Ama tabii ki bu mümkün değil. Şimdi Kültür ve Turizm Bakanı mevzuatta yetki var, sorumluluk yok dedi. Yetkimiz de yok, zorunluluğumuz da yok cevabını verdi. Tanju Özcan, belediye ihbar etmeliydi dedi. İtfaiye müdürü eksikleri bildirmekten korkmuş olabilir yanıtını verdi. Burada ruhsatı özel idare verir. Ruhsatları özel idare vermiş, neden oradan tek bir gözaltı yok yanıtıyla karşılık verdi Tanju Özcan. Yangın yeterlilik belgesinde tek yetki kurum itfaiye. Tanju Özcan'ın yanıtı ek birinci madde diyor ki yangın belgesi inceleme sonunda verilir. Biz vermedik dedi Tanju Özcan da. Şimdi bir detaylarına bakalım. Detayları haberimizde.
Şüphesiz bir ülkede ülkenin nasıl yönetildiğini merak ediyorsanız o ülkede insanların nasıl öldüklerine bakacaksınız.
A K P iktidarının Bolu Kartalkaya'daki yangın faciası sonrasında girdiği denetim algısı telaşı yerini gerçeklere bırakmaya başladı.
Evet, bu açıklamalarından sonra suç duyurusunda bulunmayı düşünüyorum.
Bu facianın üstüne AK Parti'yi bu işten sıyırmak için kim ne yapıyorsa onun davası da ayrı görülecek. Bunu da söyleyeyim.
Bilirkişi ön raporunda Kültür ve Turizm Bakanlığı, Bolu İl Özel İdaresi, Bolu Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ve otel işletmesi yangından sorumlu tutuldu.
Önce iş yeri açma çalışma ruhsatını al.
Bunu kim verir?
Mücavir alandaysanız belediye, mücavir alan dışındaysanız il özel idare.
Oradaki insanları Sayın Bakan görmedi, ben gördüm. Yanmış cesetlerini maalesef görmek zorunda kaldım. Yukarıdan büyük bir köz düştü. Ve adam farkında değil. Ben son anda fark ettim. Sonra gördük ki montu tamamen yanmış adamın.
Bunun üzerine okların çevrildiği Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, yandaş C N N Türk canlı yayınına katıldı. İtiraf niteliğinde açıklamalara imza attı. Yanıt o yayının bitmesinden dakikalar sonra Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'dan geldi.
Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nü doğrudan ilgilendiren bir yasa, bir madde yok mu?
Yani her olaya yasa çıkaramazsınız ki.
Sayın Bakan'ın bu akşam anlattıklarını da dinledi. Peki hala vicdanı olanlara soruyorum. Vicdan sahibi olanlara soruyorum. Peki benim anlattık, anlattıklarımın hangisi yalanmış? Hangi sorumluluğumuz varmış bizim?
Hiçbir sorumluluk yok.
Anladı mı herkes?
Anladı tabii, herkes anladı.
Bakan Ersoy, otele ruhsat verme yetkisinin İl Özel İdare Müdürlüğü'nde olduğunu birkaç kez vurguladı. Hal böyle olunca Bakan Ersoy bu kez de topu İl Özel İdare Müdürlüğü'nün bağlı olduğu İçişleri Bakanlığı'na attı.
Ruhsat ve iskan yetkisi il özel idarede. Yetki kimde diyorsun? Alanın genelinden de il özel idare yetki.
Yani çıkıp çıkıp e, istifa ediyorum demesi yetmiyor artık bu saatten sonra. Yargılanması gerekiyor.
Kendi çıkarttığı yönetmelikler var.
Yanan otelin mücavir alan olduğu ve Bolu Belediyesi ile bir ilişkisi olmadığını da söyledi bakan.
Orası mücavir alan dışında olduğu için oranın belediyesi gibi şeyi düşün. İl özel idaresini düşün. İş yeri açma çalışma ruhsatını oradan alacak.
Oradan alacak.
Sözcü T V yayınına katılan Tanju Özcan ise Türkiye'yi yasa boğan facianın bir numaralı sanığı olarak Bakan Ersoy'u işaret etti.
Sayın Bakan çıkarttığı yönetmeliklerle yargılanmalı. Yargılanmalı ve bir numaralı sanık olmalı.
Özcan, Ersoy hakkında suç duyurusunda bulunacağını da açıkladı.
O yüzden bu akşam söylediklerinden sonra ben bir kez daha mevzuata hakim olmadığını gördüm. Veya kıvırdığını gördüm. Çok da büyük sorumlu olduğunu gördüm. Ben bu yetmiş sekiz canımız adına sorumlu bir yurttaş olarak, belediye başkanı olarak değil, sorumlu bir yurttaş olarak kendisi hakkında suç duyurusunda bulunacağım. Yargılanması lazım.
Ayşe Barım'ın adını tekelleşme, oyunculuk sektöründe tekelleşme iddialarıyla sık sık duyar olmuştuk son bir aydır. Bununla ilgili soruşturma açıldı kendisine. Fakat dün sabah saatlerinde Gezi'den, Gezi'yi organize etmekten, Türkiye Devleti'ni yıkmaya çalışmaktan, on iki yıl önceki Gezi'den gözaltına alındı. Yetmedi. Ayşe Barım'a bağlı menajerlik şirketinde çalışan oyuncular da Gezi'yle ilgili, Gezi'ye katılan oyuncular gidip ifade verdiler. İşte arkamda gördüğümüz bu oyuncuların hepsi dün adliyede ifadedeydi. Bakalım neler oldu? Ayşe Barım ve oyuncularla ilgili son gelişmeler neler?
I D Danışmanlık Limited şirketinin kurucusu ve ortağı menajer Ayşe Barım hakkında on iki yıl önceki Gezi Parkı olaylarına iştirak ettiğine dair yazılı ve görsel basında yer alan iddialar nedeniyle resen başlatılan soruşturmada pek çok ünlü isim ifade verdi. Halit Ergenç, Bergüzar Korel, Dolunay Soysert, Mehmet Günsür, Nehir Erdoğan, Rıza Kocaoğlu, Nejat İşler ve Ceyda Düvenci çok büyük gizlilik içinde Çağlayan Adliyesi'nde otoparktan içeri alınarak ifadelerini verdiler ve serbest bırakıldılar. Barım'ın Gezi Parkı davasının sanıklarından Osman Kavala, Çiğdem Utku Mater ve Mehmet Ali Alabora'yla olaylarla ilgili yoğun iletişiminin olduğu, menajerliğini yaptığı sanatçıları Gezi Parkı olaylarının başlangıç tarihi olan iki bin on üçte olaylara katılmaları için yönlendirme yaptığı, kendisinin de bu oyuncularla olaylara katıldığı iddia ediliyor.
Efendim niçin gözaltına alındınız?
Vatan Caddesi Emniyet Müdürlüğü'nde tutulan Ayşe Barım'ın ifadesinin ne zaman tamamlanacağı ve savcılığa sevk edileceği öğrenilemedi.
Gelişmeler üzerine C H P Genel Başkanı Özgür Özel söz konusu soruşturmayla ilgili bir heyet görevlendirdi.
Çok sayıda o gün Gezi'ye katılan değil, o gün katılan ve bugün tutumu aynı şekilde devam eden kişiler de sorguya çağrılıyor. Yoksa bugün iktidara çok yakın isimler o gün Gezi'deydi. Hiçbirine kimsenin bir şey sorduğu yok. Demek ki sorun o güne dair değil, bugüne dair.
Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır Başkanlığındaki heyette Yüksek Disiplin Kurulu Başkanı ve İstanbul Milletvekili Turan Taşkın Özer, Trabzon Milletvekili Sibel Suiçmez, Muğla Milletvekili Gizem Özcan ve Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal yer alıyor.
Verilmeye çalışılan mesaj şu. Devlet on iki yıl sonra bile Sayın Erdoğan'ın kiniyle Gezi'den hesap sorabilir. O yüzden bugün protesto etmeye, sokakta olmaya, mitinglere katılmaya, tepki göstermeye mesafeli olun. Yani bu topluma topyekün sindirme operasyonudur. Psikolojik bir operasyon içindeyiz.
Heyet soruşturma sürecini takip edecek, ifadeye çağrılan sanatçılara hukuki destek vererek yanlarında bulunacak.
İfadeden sonra sorsak.
Gezi olaylarının planlayıcılarından olduğu iddia edilen Barım, Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs etme suçlamasıyla gözaltına alınmış, ev ve iş yerinde de arama yapılmıştı. Barın hakkında kısa süre önce de dizi sektöründe tekelleşmeye yol açtığı iddiasıyla soruşturma açılmıştı.
Haber on beşin sonuna geldik. Saat on sekizde Burçin Atılgan ana haberle karşınızda olacak. Şimdilik hoşça kalın.